Çocuklar. Doruk yine bir oyuncağa binecek. Bu kaçıncı oyuncak? Ben sayamadım. Siz saydınız mı bilmiyorum. Hemen hemen hepsine bindi. Diğerleri de zaten büyükler için olan oyuncaklardan. Yine bilet aldık. Evet, durdular. Vallahi Doruk. Hadi bakalım gidiyorsun. Önüne bak sen, önüne bak sen. <laughs> Hoşça kal. Çocuklar el sallıyor. Hızlı kullanma Doruk. <laughs> Bütün oyuncaklara bindi maşallah. <laughs> Direksiyonu nasıl çeviriyor? Ciddi ciddi araba kullanıyor bizimki. Kornaya bas Doruk'cum, kornaya bas. Aferin sana, çekilsinler yoldan. <laughs> Ay, arkadakileri de kapmış arkaya. <laughs> Arkaya da atmış çocuğu. Süpersin Doruk. Vallahi biz yorulduk, o yorulmadı daha. Çok iyisin anneciğim, çok iyisin. Devam. Bir tek kornası onun çalıyor ha. <laughs> Bak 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 bak. Ciddi ciddi araba sürüyor vallahi.
Sür oğlum sür.
Arkadakilere de bakıyor <laughs> ara ara.
Doruk. Doruk.
Doruk'cum.
Bitti.